Merhaba arkadaşlar, ben bugün size kendi bisikletimi tanıtacağım. Ben Gürcistanlıyım. İşte bisikletim adını daha bilmiyorum. Disk frenlerimiz var. Dinamomuz var. Işıkları. Sonra hmm, çok iyi fren sistemi arkadaşlar. Arttırıcımız Shimano. Ön arka arttırıcılarımız Shimano. Sonra ön arttırıcımız da Shimano. Koltuğumuz çok kaliteli bir koltuk. Amortisörlerimiz var. Açma, açma kapamalı amortisörümüz. İşte fren tutucularımız Alhonga. Sonra çok kaliteli bir bisiklet. Bunu ben Gürcistan lirasıyla, parasıyla yani beş yüz elli lariye aldım arkadaşlar.